Ve büyük bir heyecanla, mutlulukla ve yıllardır takip ettiğimiz bir dosyanın inşallah tamamlanması, çözüme ulaşmasıyla, bunun sevinciyle, bunun müjdesiyle ekranlarınızdayım efendim. Aylarca takip ettiniz. Tarihler 2017 Mayıs ayını gösteriyordu. Başka bir kanalda bu programa başladığımızda bir dosyayla açmıştık programı. Hande Çinkitaş dosyası. Henüz 12 yaşındayken babasıyla ve üvey annesiyle yaşadığı evde vahşice onlarca yerinden bıçaklanarak öldürülmüş. Ne yazık ki büyük mücadele vermesine rağmen hayatını kaybetmişti. Biz programa anne, acılı anne Handan Hanım'ı aldığımızda olayın üzerinden tam 11 yıl geçmişti. 11 yıldır katilleri ya da katili bulunamamıştı. Fakat biz hiçbir zaman bu dosyanın peşini bırakmadık. Bu sene bu programa başladığımızdan itibaren de dosyanın takibini, hocam buyurun lütfen. Taner hocamız biraz gecikti. Trafikte vardı. Hocam hoş geldiniz. Çok önemli bir gündeyiz. Hepimiz çok heyecanlıyız. Bu işte emeği olan en önemli, en baş kişilerden birisi Doktor Taner Güven'dir efendim. Adli tıpçı doktorumuz Taner Güven'dir. Ekibin acayip inanılmaz bir emeği vardır. Aylarca bu konuyu işledik ve ne yazık ki o dönemde bazı ihmaller sebebiyle, yani öldürüldüğü dönemde diyorum zavallı Hande Çinkitaş'ın bazı ihmaller, bazı incelemelerin eksik olması sebebiyle katil ya da katillerine ulaşılamamıştı. Programda dosyayı açtıktan sonra pek çok ipucuna ulaştık. Taner hocamız 20-25 sayfalık bir rapor yazdı, bilimsel bir rapor. Ve bu programa başladığımız andan itibaren de bu sene başında avukat Hasan Kocabey'e rica ettik. Bu dosyayı lütfen tekrar ele alır mısınız diye. Bu arada İstanbul Asayiş Şube Müdürlüğü'ne yeni atanan amir, Allah razı olsun ondan, dosyayı yeniden açtı ve inceledi ve bu iş çözüme doğru gidiyor sinyallerini biz kendisinden zaten almıştık. Ve bu sabah efendim erken saatlerde çok önemli bir haber geldi. Evet, Hande Çinkitaş henüz 12 yaşındaydı ve 12 yaşında kaldı. Aradan tam 16 sene geçti. 16 sene. Baba 19 sene geçti. Baba Nezih Çinkitaş o dönemde ekrana çıkmıştı. Şaşkınlık içinde kalmıştık. Anlattıkları, soğukkanlılığı, davranışları, mentalitesi her konuda. Üvey anne Şehnaz Çinkitaş şüphelilerden bir tanesiydi. Çünkü birlikte yaşadıkları evde öldürülmüştü Hande Çinkitaş. Bugün sabah saatlerinde iki gözaltı oldu. Bunlar kim diyecek olursanız aslında bugün söyleyeceğim iki tane isim malumun ortaya dökülmesi olacak. Hemen Asayiş Şube Müdürlüğü'ne, Gayrettepe'ye gidiyoruz. Asayiş Şube Müdürlüğü önünde muhabirimiz Talha ve avukatımız Hasan Kocabey var. Gelişmeleri onlardan alacağız. Merhabalar diyorum. Hasan Bey, öncelikle tabii bu dosyayı gerçekten son günlerde de siz de çok emek veriyordunuz. Bize yaşananları lütfen önce Talha sen anlat yavrum. Sonra da Hasan Bey sizden rica ediyoruz. Bütün seyircilerimizin gözü kulağı sizde.
Serap Hanım, iyi yayınlar. Öncelikle güzel bir haber diyebileceğimiz haberle başlayalım. Bu sabah basına haberden sonra
Yansıyan Asayiş Şube, Gayrettepe Asayiş Şube Müdürlüğü önüne basın ordusu yığıldı ve sizin de söylediğinizi aslında biraz da düzeltmek istiyorum. Bu
sabah saatlerinde olmuş.
sabah saat.
Ancak basına bu sabah yansıtıldı bu haber. Bu haberin üzerine ifadeleri alındı. 3 gündür sorgusu devam ediyordu. Üvey baba, üvey anne Şehnaz ve baba Nezih Bey'in. Ayrıca o zaman ifade veren, yani daha önce gözaltına alındıklarında ifade veren Hacı Osman K. Bu şahıs komşularıydı. Bu üç kişi gözaltına alınmıştı. Tabii dava bu zamana kadar nasıl geldi? Biraz ondan da bahsedelim. Geçtiğimiz zaman içerisinde Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Masası'nda DNA tespiti için yeni kitler getirtildi yurt dışından. Bunun üstüne alınan yeni sonuçlardan tekrar babanın DNA'sına ulaşıldı. Ve burada saç DNA'sı değil, bıçağın keskin tarafında bulunan babanın DNA'sı üzerine tekrar gözaltına alındı. Üvey anne Şehnaz ve baba Nezih. Ayrıca o zamanında ifade veren komşuları Hacı Osman K. isimli şahıs. Biz Hasan hocamızla birlikte burada gelişmeleri takip ettik. Şu anda tutuklama talebiyle üvey anne ve baba Çağlar Anadolu.
Çocuklar seste çok problem var. Hasan Bey'e Talha mikrofon uzatabilir misin lütfen?
Tabii tabii. Ben Hasan Hoca'ya sözü veriyorum.
Evet, hayırlı olsun diyorum herkese. Gerçekten çok mutluyum Serap Hanım.
Evet.
Yani bu dosyanın zaman aşımının bu kadar kısalmasına rağmen bu şekilde neticeye gitmesi bizi çok mutlu etti. Talha'nın da bahsettiği gibi 3 kişi şu an gözaltındaydı. Tutuklama talebiyle adliyeye sevk edildi.
Şu ayrıntıyı verebilirim size. Şu an itibariyle alınan beyanlara göre Şehnaz ve Nezih birbirine düşmüş durumda.
Tamam.
Nezih Şehnaz öldürmüştür. Şehnaz ise Nezih öldürmüştür. Tarzda birbirini daha doğrusu kendilerini kurtarmaya çalışmış durumdalar. Ama gerçekten de Cinayet Büro Amirliği'ni bu noktada yani takdir, tebrik, yani söyleyecek söz bulamıyorum. Sırf bu dosyanın çözülmesiyle alakalı olarak Amerika Birleşik Devletleri'nden özel bir kit getirtilip o kitlerle, yeni teknolojilerle Adli Tıp Kurumu'ndan DNA incelemesi tekrardan yapılıp %100'e yakın bir neticeyle şüphelilerin şüphe yoğunluğunu daha da yukarı çıkarmış durumdalar. Muhtemelen de benim kanaatim bu bilimsel verilerle ve DNA incelemeleriyle şahıslar tutuklanacaktır diye tahmin ediyorum.
Harika bir gelişme. Bu arada Nezih Çinkitaş, Şehnaz Çinkitaş ve komşuları 3 gündür zaten sorgudaymışlar.
Gerçekten öyle.
Bunu tabii ki yeni daha basına duyurdular ve hemen ardından da Anadolu Adliyesi'ne sevk edildiler. Biraz önce Asayiş Şube'den çıkışlarını gördük. Biraz o görüntüyü arkadaşlar ekrana getirip şöyle bir dondurabiliyor muyuz? Çünkü yayınımızda biraz sonra Hande Çinkitaş'ın babası Nezih Çinkitaş'ın, üvey anne Şehnaz Çinkitaş'ın bize katıldıklarında konuşmaları, davranışları, bakışları, vücut dilleri hepsini, evet burada bir duralım. Bu kişi Nezih Çinkitaş, doğru mudur arkadaşlar? Çok bulanık oluyor tabii. Siyah saçlı olan. Siyah saçlı olan herhal Şehnaz, yüzünü göstermemeye çalışıyor anladığım kadarıyla. Şehnaz Çinkitaş, Hande'nin üvey annesi. Öldürüldüğü gün Hande'nin ben hastaneye diye çıkmıştım. Küçük çocuğumu hastaneye götürmüştüm. Sonrasını bilmiyorum. Sonra da Nezih evine gitmiştim. Nezih de oraya geldi ve orada çok perişan haldeydi. Niye perişan haldeydi dediğimizde de bilmiyorum. Biraz morali bozuktu. Ben onu kendine getirdim gibi laflarla sanki bir anlamda ona bir gözdağı veriyordu. Yani bir konuşma yaparsan ben de neden o gün kötü durumda olduğunu anlatırım gibi, bu bizim algılarımızdı. O dönem algıladığımız mesajlardı. Devam edelim. Nezih Çinkitaş'ı bir yerlerde görebilecek miyiz? Bu Şehnaz. Evet. Nezih Çinkitaş da zannediyorum önde. Tabii abluka altında normal olarak polisler, emniyetçiler hem güvenlik. Evet, burada biraz bir tık geriye gelelim arkadaşlar.
Bu arada basın mensupları da tabii ki bir söz almaya çalışıyorlar. Burada da arkadaşlar yanılmıyorsam Nezih Çinkitaş.
Evet.
Evet, birazdan programımızda 3 sene önce stüdyoda neler yaptığını, nasıl bizi şaşkına çevirdiğini, nasıl efendim ne diyeyim hocam, yani akli dengesi sanki yerinde değilmiş gibi ama çok da zeki bir adamdı.
Yani ciddi anlamda psikopatisi vardı. Biz bunu net anlıyorduk ve seyircilerimize de yansımıştı bu.
Evet.
Yani anlatımları o kadar soğukkanlıydı ki adeta kızı değil de hani bir film seyretmiş, bir Hollywood filmi seyretmiş, kurmaca bir şeymiş gibi anlatıyordu olayları. Bizim kanımız donuyordu, biz ağlamaklı oluyorduk dinlediklerimizden, babanın kılı bile kıpırdamıyordu.
Şimdi Anadolu Adliyesi'ne sevk edildiler. Tutuklama çıkacak mı? Onun takipçisi olacağız. Bir rapor geldi.
İşte bu benim daha önce yazmış olduğum raporu arkadaşlar getirdiler.
Siz... Evet.
Yani isterseniz sonuç kısmını okursam enteresan <laughs> olacak diye düşünüyorum.
Lütfen, lütfen. Çok önemli.
Hande Çinkitaş'ın öldürülmesi konusunda olay yerinin kurmaca olduğu, saldırının bir önceki gün saat 21 ila bir sonraki gün saat sabah 7 arasında evde bulunan kişi veya kişilerce gerçekleştirildiği, Hande Çinkitaş'ı son kez gördüğünü iddia eden ve cinayet saatini 4 Ocak 2001 tarihinde sabah 10 ila 11.30 arasında olması gerektiğini tespit eden şahit ifadelerinin bilimsel delile aykırı olduğu. Yani buna göre Nezih ve Şehnaz demişiz biz aslında. Bu rapor, yani savcılığa bu rapor sunuldu çünkü.
Evet, siz. Siz demişsiniz, evet.